İnsanın değeri olmadığı yer, çalışan bir kalfanın, çırağın ya da çalışan bir ustanın değerinin olmadığı bir yer sanayi siteleridir arkadaşlar. Sanayi sitelerinde kalfaya, çırağa ve çalışan bir ustaya çok değer verilmez. Halen bizim ülkemizde sanayi sitelerinde sigortasız çalışan sanayilerde o kadar kalfalar var ki aklınız hayaliniz durur. Geleceklerini heba ediyorlar. Yemin ediyorum size açık ve net, başka bir meslekte çalışsalar en azından tazminat hakları olur. En azından sigortaları zamanında yatar. En azından yılda 2 hafta, 3 hafta bazen tatilleri olur. Ama sanayi sitelerinde maalesef ne o tatiller olur ne de arkadaşlar sosyal hakları olur. Bu arada İsmail abime kucak dolusu sevgiler, selamlar. Özcan, Engin Özcan kardeşime, İbrahim Şeker kardeşime, Salih Danışman kardeşime, Mehmet Kılıç kardeşime, bir cümle beni seyreden ülkemin güzel insanlarına kucak dolusu sevgiler ve selamlar. Dükkandayım arkadaşlar. Dedim en azından bir canlı yayın yapayım. Şu anda Hasan arabanın altında sürünüyor. Hasan'ım nasılsın Hasan? Hasan'ı göstereyim size. Ana kamera nasıl dönüyor lan? Hasan. Bak usta ayak ayak üstüne atmış. Sen de ayak ayak üstüne at bakayım Hasan. İstediğin gibi at Hasan. Biliyorsun ben bugüne kadar size bağırmadım, çağırmadım değil mi? Selmane.
Efendim usta.
Çitki. Çitki ne demek Kürtçe?
Usta yani ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun? Çitki. Akısı mı söktün?
Evet usta.
Evet. Ülkemin güzel insanları Hasan'la Selman dedi ki Rover'ın baskı balatası değişecek arkadaşlar. Aracın sahibi Mapa marka aldı. Mapa 2000 küsür lira arkadaşlar. Mapa marka. Orijinali de 4600 lira mı dedi? 5600 mü dedi? Rover'ın debriyaj seti arkadaşlar. Neyse işçiliği bize ver dediler. Biz yapalım işçiliği. Akşam biraz geç gidelim dediler. Peki dedim. Ama normalde arkadaşlar Hasan başka bir tamirhanede olsa usta çalışana yemek bile söylemez değil mi bu saatte? Söylemez değil mi aşkım? Bak gırtlağına silah dayadın mı? Gırtlağına silah dayadın mı o kelimeyi almak için? Sesin geliyor mu buraya? İyi akşamlar abi. Çekim abi. Hayırlı akşamlar. Allah'a emanet abi. Ha bu arada arkadaşlar saat 8 olmuş. Ezanı Muhammedi okunuyor. Tamirciler açık.
Tamirci açık orada ama diğer esnaflar hep kapalı. Evet ülkemin güzel insanları. Şöyle söyleyeyim size. Normalde YouTube'da video yayınlamam yasak. Ama sizi özlediğim için yasağı deldim arkadaşlar. Normalde benim Nisan'ın 14'üne kadar video atmak, herhangi bir şey yapmak yasak. Kanalım incelemede. Sağ olsunlar internetten geliyorlar ya. İnternetten gelenler şikayette bulunuyorlar. Çünkü ben bu ülkede sanki yolsuzluk yapıyorum. Çünkü ben insanların sanki hakkını yiyorum. Çünkü ben insanlara sanki bel altı küfürler ediyorum. Ezanı Muhammediye okunuyor. Böyle şeyler konuşulmaması gerekiyor. Aziz mübarek günü, yani Cuma günü arkadaşlar. Velhasırı kelam, YouTube beni incelemeye aldı. İnsanlara bilgi dağıtmak için mücadelemizi verdik ama bizi yenmek için elinden gelen gayreti gösteriyorlar. Taner Çiçek kardeşim şu anda abi senin dükkan nerede diye yazmış. Taner Çiçek kardeşim, benim dükkanıma gelsen dahi senin arabana bakmam, bakamam da. Çünkü ben çok yoğunum. Benim elemanım yok. Eleman sıkıntısı yaşıyorum. Ben şimdi size dükkanın içini göstereyim. Bu arabanın silindir kapak contasını değiştik arkadaşlar. Sabahleyin teslim edeceğiz. Şuradaki pasları göstereyim size. Araç öyle bir paslı ki suyu arkadaşlar görüyorsunuz. Bu aracı özellikle videosunu çektim arkadaşlar. Toplarken de çekiyorum şu anda. Bu araç Gebze tarafında bir yerde neyse bir tamirciye gidiyor. Triger koparmış araba. Şimdi kopan trigeri de gösteriyorum size arkadaşlar. Şu şekilde. Bunun videosunu yapıyorum şu anda. Bu arabaya 100 bin lira demiş usta. Başka bir tamirciye götürmüşler yetkili servise. 200 bin liraya kadar tutar demişler. Ulan sizin ezanı Muhammediye okunuyor. Vicdanınız, merhametiniz, insanlığınız nerede ya? Ulan bir triger koparmış, sibopları yamultmuş sadece. Bu arabanın tutacağı en fazla arkadaşlar 40 bin TL falan tutar ya. Yani böyle bir adaletsiz bir dünyada yaşıyoruz. Yeni nesil Kia Bongo aracımız arkadaşlar, motorunda yatak sarma olayı olmuş. Motorun silindir kapağını göndermedim rektifiye.
Sadece alt kısmını gönderdim ve iki tane piston kolu 0.25'e yataklarını yaptırıyorum. Ana yataklar standart olacak. Kol yataklar 0.25'e olacak. Krank taşlanıyor çünkü arkadaşlar. Ekran kana çekiyor mu şu anda dükkan içinde bilmiyorum ama görüntü ne durumda? Şu gördüğünüz malzemelerin hepsini, yarısı da masanın altında arkadaşlar. Yaklaşık bu araçtaki cıvata hiçbir motorda yok arkadaşlar. V8 motorda bile bu araçtaki cıvatalar yok. Bunların hepsini birleştireceğim. Bir araya getireceğim, çalıştıracağım. Şu şekilde göstereyim. Aracı havaya kaldırıyoruz, motoru alttan alıyoruz arkadaşlar. Bir tane müşterim, Selman bir dakika, kaza yapmış Renault Master minibüs. Abi dedi akşamdan malzemeleri aldı dedi. Radyatörü de patlamış, gece kurtarıcıyla gelecek. O Renault Fluence'in silindir kapağı arkadaşlar. Siboplar yamulmuştu. Rektifiyeden geldi akşamüstü. Siboplar lokum gibi, yenisi takıldı. Silindir kapağın yüzeyi taşlandı. Bu arabanın eğer piston kolu yamulmuş olsaydı piston kolunu sökmek için alttan karderi açacaktım. Yine motoru indirmeyecektim. Neden mi? Gömlekte en ufak bir aşıntı yok. Sadece ve sadece sibop şurada pistonun tepesine vurmuş. Üst ön noktaya aldığımda karşılıklı pistonların yüksekliği aynı olduğu için piston kolu yamulmamış. Aşağıda olmuş olsaydı karteri açıp piston kolunu değiştirecektim sadece. Neyse arkadaşlar. Velhasılı kelam Selman ile Hasan bu arabanın baskı balatasını değiştirecek. Akşamleyin. Ondan sonra aracın sahibi tanıdık müşterimiz, onunla eve gidecekler. Kontrolünü yapacaklar. Ondan sonra sabahleyin aracın sahibine teslim edeceğiz. Arkadaşlar, sanayi sitelerinde bir zamanlar çırak yok diye bir video yaptım. Millet Facebook'larda paylaştı. Milyonlar izlendi. Altında bana küfür eden insanlar vardı. Yemin ediyorum ülkemin güzel insanları, yani sanayi sitesinde şu anda benim gibi ustaların yanında çalışan insan pek kalmadı. Bugün bana yağ getiren firmanın plasiyeri geldi arkadaşlar. Ne dedi biliyor musunuz?
15 tane lifi olan bir oto tamirhanesine yağ veriyorum. Bugün oranın sahibi bana dert yandı dedi. Niye dedim? 50 tane işçim var dedi ve 80 bin TL dükkan kirası ödüyordum dedi. Adam dedi 550 bin TL kira vereceksin dedi. 1000 metrekare dükkan arkadaşlar. Ara içinde kaporta, boya, torna tezgahı, her şey var. Aklınıza gelecek her şey, sadece dükkanda pompa enjektör tamiri yapılamıyormuş arkadaşlar. Ama araç girdiği zaman oradan full olarak çıkıyormuş. Yani adam dükkan sahibiyle mahkemelik olduğu zaman yatırım yapmış, 15 tane lif almış, 50 tane işçiyi bir arada tutmaya çalışırken bir de dükkan kirasının böyle yükselmesi o esnafı nasıl yıkar biliyor musunuz arkadaşlar? Bir böylesi var arkadaşlar. <coughs> Bir tane müşterimin akrabası İstanbul'un bir yerinde arkadaşlar. Adam işten anlamıyor, tamirhaneden anlamıyor. Girişte yazanesi varmış. İçeriye 2-3 tane yabancı uyruklu tamirci koymuş. Adama özeniyorum diyor. Adamın mesleği tamircilik değil diyor. Sadece alıyor onlara yaptırıyor. Müşteriye teslim ediyor, parasını alıyor diyor. Kaymağını yiyormuş yani bu işin. Ha. Müslüm Baba gidiyor arkadaşlar. Müslüm Baba gidiyor. Haftada 2 defa Yunanistan'a bu gördüğünüz tır gidiyor arkadaşlar. Ve Karadenizli bir abimiz, adı lakabı vardı. Bütün tırcılar bunu tanıyor. Arabasının jantları arkadaşlar 200 bin TL. Çelik jant, cıvataları böyle ok gibi çıkıyor. Arabası çok feci bir araba arkadaşlar. Elim yoruldu lan havada tutmaktan. Sanayi sitelerinde öğlen yemek paydosu yok. Ayaküstü oturarak yiyeceksin. Bir yerde yiyorsa o dükkanın ustası nerede kaldın? Aynen aynen. Nerede kaldın? Eyvah. Yani adam bir yemek paydosuna bile küfürle cevap veriyor. Nerede kaldın diye. Sigorta yok. Ondan sonra cıma söyleyeyim. Bir çay molası yok. Bir şey yok. Yemin ediyorum var ya, 41 senedir ben bu mesleğin içindeyim. 83 yılında girdim. Yemin ediyorum artık sanayiden nefret etmeye başladım.
Hani bu batağın içine düşmüşüm. Bir insanın neredeyse yarım ömründen fazla sanayilerde ömür tüketmişim. Size az çok sanayilere geldiğiniz zaman böyle kolpaçinolar tarafından yani çerez olmayın diye bazı şeyleri size bilgilendirmek için mücadele verirken bana şikayetler yapıp İsmail Ustanızı YouTube camiasından yok etmeye çalışıyorsunuz ya. Helal olsun lan size. Helal olsun. Yemin ediyorum önünüzde selamlıyorum sizi. Ülkemin güzel insanları. Gördüğünüz gibi videolarımda artık reklam hiçbir şey göremiyorsunuz. Çünkü YouTube her şeyi yasakladı bana. YouTube camiasında 5-6 senemi 7 senemi geçirdiğimde gerçekten dünyada böyle kurumsal bir firma olamaz. Mesela ben 2-3 tane ustanın yanında yetiştim. Bana doğru dürüst böyle hitapta bulunan insan olmadı. Ama YouTube ailesi, Google Ireland şirketi şunu yapıyor. Sayın iş ortağım İsmail Usta bu şekilde söylüyor. Sayın bana hizmet eden İsmail Usta, saygı değer İsmail Usta diyor. Yani YouTube camiasından böyle övgüler aldık. Onlara layık olmak için elimden geleni yaptım. Takdirini artık onlara bırakıyoruz. Şimdi tabii ki haliyle saat 8:10, millet akşam yemeğini yedi, çayını içmeye başladı. Kimilerinin dizisi var. İşte kimilerinin arabası bozulmuş sanayilerde, nerede arabasını yaptıracak? Şimdi saygılar, kolay gelsin. Yerinizi özelden verirseniz sevinirim İstanbul'da. Mustafa Topçu kardeşim. İsmail Usta'ya bilgisayarda kayıtlı olmayan hiçbir Allah'ın kulu iş yaptıramaz burada. Yani benim müşterimin arkadaşı olsanız dahi tıraş, ben adresimi ve telefonumu kimseye vermiyorum. Yeminliyim, veremem de kardeşim. Ben sadece YouTube'da sizin sosyal medya tamircinizim. Bilgi veren bir tamircisiyim. Size saygım sonsuz. Büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden öpüyorum. Sizi Allah'a emanet ederken şunu söylüyorum. Çocuğunuzu değersiz bir hale getirmek istiyorsanız Çocuğunuzun sadece kışın soğukta donmasını, yazın sıcakta yanmasını, sanayilerde o yağın pasın içinde böyle hunharca çalışmasını düşünüyorsanız çocuklarınızı sanayiye vermeyin. Okutayamıyorsanız öyle güzel meslek dalları var ki sanayi sitesi haricinde her yere verin. O ustalar bana küfür edecektir. Bana her türlü şeyi söyleyecektir. Her zaman şunu söylüyorum arkadaşlar. Küfür eden direkt kendine etmiştir. Saygılar ve selamlar arkadaşlar.